Adaçayı, Akdeniz bölgesine özgü, yüzyıllardır hem tıbbi hem de mutfak kullanımıyla bilinen aromatik bir bitkidir. Latince salvia kelimesi, iyileştirmek anlamına gelir. Bu da bitkinin şifa verici yönünü tarih boyunca ne kadar güçlü yansıttığını gösterir. Adaçayı, dünya genelinde yaklaşık bin farklı tür içerir. Türkiye'de ise yüzden fazla adaçayı türü doğal olarak yetişmekte olup, bu türlerin yaklaşık elliden fazlası endemiktir. Kadifemsi yaprakları, gümüşi yeşil rengi ve yoğun, keskin kokusuyla tanınan adaçayı, antik çağlardan beri özellikle sindirim sistemi, solunum yolları ve sinir sistemi üzerinde olumlu etkileriyle tanınmıştır. Antibakteriyel, iltihap önleyici ve antioksidan bileşikler açısından zengindir. Bu özellikleri sayesinde soğuk algınlığına karşı çay olarak, ağız ve boğaz enfeksiyonlarında gargara olarak, sindirimi kolaylaştırmak için ise yemeklerden sonra içilerek kullanılır. Adaçayı, özellikle çayı demlenerek tüketildiğinde zihni dinlendirici, hafızayı destekleyici ve sakinleştirici etkiler sunar. Ancak güçlü etken maddeler içermesi nedeniyle aşırı tüketiminden kaçınılmalıdır. Özellikle hamilelikte ve epilepsi hastalarında dikkatli kullanılması önerilir. BioGO ile sağlıklı yarınlara.